Herkese merhaba, mutlu hafta sonları. Bir arkadaşımla konuştuğumuz bir konu vardı. Onun üzerine aslında sizlerle de sohbet etmek istedim. Spiritüel konulara ilgiliyseniz ya da böyle bilinçaltı çalışmaları olsun, farklı teknikler olsun, bir yerden sonra her taşın altından annemiz çıkar. <laughs> Yani burada bence herkes okey. Yani haklı suçlu konusu hariç ama anneyle kurulan bağ çok kıymetli ya zaten. Bu genetik aktarım dediğimizde de işte belki aile diziminde de oraya çıkıyor. İşte anne karnı şifasında da oraya çıkıyor. Farklı bir yöntemden bahsetti. Onu ben hani bilmiyordum. Onun üzerine birazcık işte paylaşımlar yapan bir hesap var. Oldukça da böyle herhalde eski de bir hesap. Orada şeyden bahsediyor. Yani aslında tamamen çözmek istiyorsak anneyle olan hani o bağı bir şekilde çözmemiz lazım. Birazcık sert gidiyor. Orada anneyi çıkar hayatından gibisine bir şeye varıyor ya da ben öyle yorumladım. Tabii ki bana da sert geldi yani bu şekilde bir yorum yapmak ama şurada belki şeyden bahsedebiliriz. Hani annelik kutsaldırlar vesaireler farklı. Hani Allah isteyen herkese hani hayırlı evlat da nasip etsin. Annesiyle böyle kıymetli bağlar kurmayı da nasip etsin ama sonuçta dediğim gibi bizim ülkemizde de olsa haberlere bakmak her şeyin çok da hani kutsallıkla addedilmeyeceği noktasında birazcık hani göstergeler sunuyor. Çok da girmek istemem. Ondan sonracığıma ama bir yerden de şimdi farklı bakış açılarıyla da baktığımız zaman evet anne seni taşıdı karnında, kurduğumuz bağ her anlamda çok kıymetli. Çünkü zaten genetik hafıza. Zaten onun göbek bağı boşuna yok yani oradaki hani o bağ bir şekilde baki. Ama biz hani hem anne karnındaki hem de böyle özellikle 0-6 yaşta çok fazla şey depoluyoruz. Yani orada sana ait olmayan çok fazla şeyi taşıyor olabilirsin. Annene annelik yapmaya çalışıyor olabilirsin. Hani aşağılardan sürekli bir yerlerden hani işte atıyorum Teta'da kazı çalışması denir buna. Alttan anneyle ilgili bir şey çıkar. İşte bilmem ne olur yine oradan bir şey çıkar. Hatta anneyle çocuk birlikte çalışamazlar. Yani yanlış bilgi de vermeyeyim ama sonuçta hani objektif ilerleyemeyeceksin bir yerden sonra. Sen çocuğunla çalışma yapamıyorsun çünkü neden? Alttan sen çıkacaksın yani. <laughs> Hani o yüzden çok da hani oralara girmemekle beraber şundan bahsetmek istedim. Sevgi farklı bir bağ. Hani sevilmek başka bir şey. Ama hani burada da yani annen de insan, sen de insansın. Şimdi burada benim de bir oğlum var 7 yaş, 8 yaşında hatta artık. Oradan da örnek vermek isterim. Yani bizde hani şey var ya pembe panjurlu hayaller. Çocuk işte evlenirsin, çocuk oldu, doğdu. Orada bitiyor sanki hani böyle ama yani o lohusa kafası başka bir şey. Doğduktan sonra seviyorsun evet ama çok yorulduğun da bir gerçek. Ya da ne bileyim işte ama ben artık uyuyamıyorum da bir gerçek. Realitenin değişmesi de bir gerçek. O oradaki bazen insan olduğumuzu ya da bize o pompalanan şey ya böyle işte ama sen annesin ama bilmem ne yani ama bunu hissedemediğin zaman mesela bazen o yorgunlukla yani ben uyanmak istemiyorsam gecenin üçünde bazen şey yapıyorsun kendini sorgulayıp dillendiremediğin ve çok fazla aslında kendini de suçladığın bir süreç var. Hani bizim annelerimizde de Benimki de öyle. Hani saçını süpürge eden kadın, tamam mı? Hani öyle o rolde çok baskın. Çünkü aksini yapmak doğru değil gibi. Yani belki oturacak, çayını içecek, sonra sana yemek <laughs> yapacak bu kadın yani. Belki onun da dinlenmeye ihtiyacı var. Hani biz burada o kutsallık yani nasıl diyeyim etiketiyle belki çok fazla anlam yüklüyoruz. Hem kendimize, hem anneliğe, hem çocuklarımıza ve bunu hani bir sürü hesap farklı şekillerde de yorumluyor. Hani beklenti çok fazla. Hani anneden beklenti de çok fazla. Beni dünyaya getirdi, korusun, kollasın, büyütsün. Ya belki onun misyonu gerçekten sadece dünyaya getirmeye aracılık etmek. Ondan sonra ya da işte çok işte saçını süpürge eden anne modelinde ben senin için bunları bunları yaptım. İşte ben uykumdan feragat ettim, ben şundan bundan feragat ettim deyip ondan sonra çocuğa bu sefer hani yani sen yaptın da senin oradaki rolünün gereği belki o yani o dönemin getirisi bu. Ondan sonra bağımsızlaşabilmemiz gerekiyor. Hani o işte arkadaşımın attığı hesapta hani bir noktada şuraya geliyoruz. Anneyle bağımsızlaşmak önemli. Ama burada hani bu sevgi bağını koparmak ya da işte hayatından çıkarmak vesaire bana çok hani yani doğru da gelmedi, sert de geldi açıkçası. Çünkü birazcık şeyden de bakıyorum. Yani çok yönlü bakmaya çalışıp hani ben inanıyorum. Hani İslam perspektifinde de yani annenin babanın önce hani duaya başlarken kabulüne vesile önce annenin babana işte dua etmendir, salavat getirmendir böyle hani ondan sonra sen hani yaptım ama işte ben onu affedemiyorum, işte şey yapamıyorum'a geldiğimiz zaman biz bolluk bereketimizi de belki etkiliyoruz. Biz belki kendimizi de bir yerde de helalleşemiyoruz noktasındayız. Yani hani yaşasın, yaşamasın sonuçta. Hani hayatta olsunlar olmasınlar. Bizim içeride bir yerlerde özgürleşmemiz, zaten o hani kırgınlıkları halledebildiğimiz noktada etmemiz. Ondan sonra ya ben artık bir insanım. Ben senin işte ne bileyim karnında belki işte travmatik bir şey geçirdi. Bilmiyoruz ki neler yaşıyorlar. Hani yaşadı bu kadınlar yani öyle <laughs> söyleyeyim. Benim de oğlumun ay burcu akrep, ileride benden yani neler çıkacak bilmiyorum. <laughs> Hani tanısa iyi bir insanım aslında, değil mi? Ama şey değil, hani bizim algımız farklı. Hani buralarda hani iyi ya da kötü işte onun yüzünden de doğru değil artık. Hani ben gelmişim 33 yaşına, birimiz belki dinleyen 40 yaşındasın, belki 18 yaşındasın şimdi. Hani bu kadının rolü buydu, yapabileceği buydu, bildiği buydu, yaptığı buydu, seçimi buydu, deneyimi buydu. Sen de malzeme, <laughs> tamam mı, busun. Bundan sonra artık hani işte ben o artık 33 yaşında anneme atamam suçu bence. Atmamalıyım ya da yani. O bu kadarını yapmış. Evet çok hani ergenlikte benim de şeydi böyle ama hep onun yüzünden kesin işte. Tribal öyle bir şeyle geçirdim. Değil yani bu kadar malzeme bu, yapabileceği bu, bildiği bu, sunduğu bu yani. Hani Kabullenebiliyorsan ne güzel, anlayabiliyorsan ne güzel. Anlamamayı da seçebilirsin, haklı suçluyu da seçebilirsin. İşte ben burada nasıl bir anne olurum? Ben sana hani şey var ya hepimizde, ben onun gibi olmayacağım. Ben işte babam gibi baba olmayacağım. Hani çünkü iki seçenek var. Şiddet örneğinden gidelim. Hani yaşadığımdan değil ama çok bilindik bir örnek olduğundan. İşte dayak yiyen bir çocuk ne yapar? Ya dayakçı bir baba olur ileride ya da anne olur. Ya da tam aksi böyle tamamen pasifize olur. Asla böyle hayır o üzülmesin, o incinmesin diye. Bu sefer öfkeyi de tamamen reddeden böyle işte hani yok sayan bir versiyona dönüşebilir. Aslında biz duygularımız sağlıklı bir şekilde fark etmemiz, ifade etmemiz lazım. Hani öfke bir duygudur evet ama şiddet bunun karşılığı değildir. Hani ne bileyim işte o hesaptan yine giderek hani çok bu ara bir sürü bir şey dinledim de hani böyle özet haline getirmeye çalışıyorum aynı zamanda. İşte yani al ne bunun adı işte yastığı yumrukla ya da bir şey yap, yaz yak mesela, bu da bir seçenek ondan sonra. Şifa çalışmaları falan filan hani açıksanız bu konulara bunlar da seçenek. Hiç açık değilsin, teknik bilmek zorunda değilsin ama kendi içinde hala oralarda bir şey varsa yalnız kaldığım bir gün olsun, bir gece olsun hani yaşıyorsa karşında konuşmak her zaman kolay değil çünkü o yüzden ama belki bir resmini al, konuş, hani öldüyse de öyle. Ya bunlar baktığında teknikte affetme çalışması diye geçen. Yani aslında öfkeni de söyle, üzüntünü de söyle. Ondan sonra kırgınlığını, kızgınlığını da söyle. Çünkü aşağıdan o konuştuğunda ya da yazdığında bizim düşüncemizle çıkan şey aynı şey olmuyor ya. Aşağıdan senden orada işte altı, belki işte 3 yaşındaki halinden anılar çıkacak, hortlayacak. Yani sen hala orada bir yerde yemeği önce işte ne bileyim sana değil de kardeşine verdiğine kızgınsın, orada bir yerde duruyor bu hafıza. Aşağıdan bunlar çıkacak. Bizim hani çocuk halimiz hep çocuk. O bir yerlerde duruyor. Görmeyi seçtiğimizde aslında belki onun da işte ne bileyim hani çok suçlayıcı olmaktan çıkıyoruz. Hani bu tarz çalışmaların zannediyorum belki katkısı bu noktada olabilir. Çünkü yaşadığımız şey belki hani ne bileyim hani o tokadı yediysen yedin <laughs> arkadaşım ya da böyle kendi adıma da hani üzüldün ya da kayıp yaşadıysak yaşadık, biz onları geri getiremiyoruz. Ama orada kalan yanımıza tutunmamayı seçmek artık yetişkin halimizdeki bize düşen vazife oluyor. Çünkü benim hani spiritüel konulardaki inancım diyeyim hani ya da böyle görüşüm şu noktada şöyle, naçizane paylaşmak isterim. Hani bu genetik aktarım varsa ki var diye düşünüyorum. Bana kadar geldi ya, bende çözülmezse benim çocuğumla devam edecek. Yani hani sende çözülsün bir şeyler, sende sağalsın bir şeyler, senden sonrasında güzellik ilerlesin. O kendi deneyimlerinden sorumlu olsun, benim travmalarımdan sorumlu olmasın mesela noktasına bakmaya çalışıp hani <laughs> köpeğimiz var aşağıda horluyor, sesi geliyordur belki bu arada. Bundan bahsetmek istedim naçizane. Ondan sonra hani şeylerde birkaç video öncesinde de paylaşmıştım. Mesela bağ kesme çalışması gibi bir şey vardır. Eski kocanla yaparsın, eski sevgilinle yaparsın, işte patronunla şuyunla bununla yaparsın. Ama anneyle babayla yapmamalısın mesela. Çünkü neden? O bazen kestim desen de kesemezsin. Hani yani buraya doğduysan, bu ailenin içindeysen, senin annen o kadınsa işte Burada senin alacağın bir ders var ki öyle. Onun rolü öyle ki yaşadık biz bunları yani. Hani ama iyi ama kötü ama eğri ama doğru yani. Hani buraları birazcık hani böyle hatırlayalım isterim. Daha yumuşak bir yerden ilerlemek bana daha hafif geliyor. Yani o kadar dediğim gibi hani şeyle kızgınlık evresi de yaşanıyordur, yaşanmıştır. Hani oraları da geçtikten sonra bir nebze. Mesela anne karnı şifası çok kıymetli bir çalışma bence. Hani bunun farklı tekniklerde de mesela Teta'da anne karnı şifası direkt isim ama başka yöntemleri de vardır. Hiçbir şey bilmiyorsan diyorum al resmini, yani böyle hissetmek. O an ne akıyorsa sizden. Çünkü hani kalbimiz bilir, bizim hani genetik hafızamız bilir. Yani bir şekilde hani niyet ettiğimizde Allah sana vesilesini de verir zaten. Allah'ım hani burada şifalanması gereken neyse şifalansın. Kolaylıkla, güzellikle, hayırlı vesilelerle, senin verdiğin vesilelerle. Yani bunlardan bahsetmek isterim naçizane. Size iyi gelen, oturup dua okumak da seçenektir. Ne bileyim işte yazıp yakmak da seçenektir. Hani oturup hani kendi kendine konuşup hayalinde. İşte diğer adı diyorum affetme çalışması oluyor. Birinde bağ kesme oluyor, birinde bir şey çalışması. İsimler farklı ama yöntem aslında bir yerde aynı. İçindeki noktaya dön, orada takılı kalan yeri bul. Görülmek çünkü hani şey böyle bence çözüm. Hani yok saymamalıyız. Yani onurlandırmalıyız. Biz orada yaşadığımız üzüntüyü de onurlandırmalıyız. Hani biz orada o takılı kalan parça boşuna kalmadı. O parçamızı da onurlandırmalıyız. Biz orada annemizin belki yaşadığı acıyı da onurlandırmalıyız. Çünkü o kadın nihayetinde elindeki neyse onu sundu, sana bunu yaptı. Hani kurban, mağdur falan filan oralara da girmeden çıkmadan. Hani şimdi balık tutulması vardı, belki hala etkileri hissediliyordur. Yakında da ay düğümleri de balık başak aksına geçeceği için böyle ben mağdurum da mağdurumlar ama işte hep onun suçuydu da eleştirmeler iki perdede böyle çok daha fazla gündemimizde olacaktır. Naçizane paylaşmak istedim. Bunlardan yani dedim, yok saymayalım, onurlandıralım. Önce kendimize, sonra ailemize. Hani ben en azından burada daha dini açıdan da bakıp hani ananın babanın hatrıyla gönlüyle olsun. Ama bizim onlara evet alanımız çok açık. Hani onu da unutmamalıyız. Yani her dediğini yapacak mıyız? Bence her dediğini yapmayacağız ama gönlünü kırmadan belki ya da böyle kendin artık neyse çözümü kolaylıkla gelsin önümüze dilerim. Bunu böyle paylaşmak istedim. Umarım anlaşılır olmuştur. Uzun oldu. Bakalım paylaşabilecek miyim diyorum. Hepinize güzel bir hafta sonu, sağlık, şifa, mutluluk diliyorum. Hoşça